Herkese selam. Bugün bebekler için şehriye çorbası yapacağız. Salça kullanmadan. Uygun bir tencerenin altını kaplayacak kadar yaklaşık üç yemek kaşığı zeytinyağını iyice ısındıktan sonra üç adet orta boy kabuklarını soyup rendelediğim domatesleri güzelce kavurmaya başlıyorum zeytinyağında. Yoğun bir kıvam aldıktan sonra domatesler bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle bir çay fincanı tel şehriye ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ekledim. Güzelce karıştırdım. dört su bardağı su kullandım. Dilerseniz bir su bardağını da kemik suyu kullanabilirsiniz. Güzelce daha sonra karıştıracağım. Kapağını kapatıp ağır ateşte yirmi dakika kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Arada bir karıştıralım. Salça kullanamayan sağlık açısından insanlar var. Salçanın yasak olduğu kişiler var. Ve bebekler için de çok fazla sağlıklı değil salça kullanmak. Bebekleriniz için hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Üzerine bolca limon sıkıp tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.